Kırılan bir kemiği kaynatmak için yeniden kırılması gibiydi seni sevmek. Hiçbir zaman iyileşmedi benim yaralarım. Her seferinde biraz daha kanadım. Her defasında biraz daha sakat kaldım. Acılarımı yeniliyordum defalarca, ardı ardına. Çünkü seni her yeni seviş, aynı kemiği farklı bir yerden kırmak kadar talihsizdi. Yaşadıklarımdan ders aldığını söyleyen bir fahişenin farkında olmadan kurduğu noktasız cümleler kadar da bilinçsizdi. Ve ben ne zaman hayattan bir şeyler öğrensem, unutkanlığım olup oturursun sinir sistemimin en sakin semtine. İşte o zaman yeni bir tövbeyi bozmuş olmanın talihsizliğiyle kanadı düşer avcıma sağ omzumdaki meleğin. Farkında değilsin. Günah keçilerinin boynuzlarından aldığım darbelerden değil, bu göğsümdeki gelişi güzel damlayan pıhtılaşmış kan zerreleri. Yaşanmışlıklarımın ayak izleri de zannetme sakın. Boyun köküme dayanmış rujlu bir dudaktan bulaşmış boya da değil. Hiçbir keçinin üstlenemeyeceği kadar ağır, sol omzumdaki tutanak zabıtlarında yer alan dozajı yüksek günahlar her biri. Karanlığın çöküşüyle sürçüyor yine dilim. Gün diyorum, gün, ah. Her gün yeni bir günah. Her an yepyeni bir günah.